Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Alpay. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, burada osurukluyum diyor. Ama bizi ilgilendirmiyor. Yanımda Asaf var arkadaşlar. Size hemen Asaf'ın hesabını göstereyim. Değil mi Asaf?
Evet.
Evet arkadaşlar, bu benim kardeşim Asaf'ın hesabı.
Benim karakterlerime bakabilirsiniz istersen.
Evet arkadaşlar, 18 karakteri var. Karakterleri böyle. Bazılarıyla hiç oynamıyor. Neyse arkadaşlar. Bu arada bizim kulübümüz olan Babalar Kulübü'ne katılabilirsiniz. Başkan benim tabii ki de. Arkadaşlar eskiden benim adım Alpo Pro'ydu.
Ebru'layı
Ama artık YTV Gizli neyse. Daha fazla uzatmadan geçelim. Arkadaşlar bugün şanslı güne denk geldim. Bakarsanız. Ve şimdi mega kutu açacağım. Evet. Şimdi bir tur oynayıp mega kutu açacağım değil mi Asaf? <clears throat> Arkadaşlar bu arada bana bu Pyres çıktı.
evet. Şu ama
Ve göstereceğim.
bana çıkmadı.
Evet arkadaşlar. Bakın benim kardeşime benim çok eski hesabım olan Alpay Demir hesabı 235 kupalı karakter hesabımı verdi ve hesabım da şeydi. Hesabımda da birkaç karakter vardı ve o karakterleri almış oldu. Yani birkaç karakter kazandı bedavadan. Neyse arkadaşlar şimdi gidelim.
Bedavadan bir şey değil kazandım. Arkadaşlar ama abim diyenlerden kaçarken video atın.
<laughs> Ne diyorsun Asaf?
Boklar
Ya.
tamam.
<laughs>
Ama o
Ve evet arkadaşlar, mega kutu.
mega
Arkadaşlar mega kutular kaldırılmıştı ama bazı kişilerin karşısına çıkabiliyor. Şimdi dokunacağım ve acaba kaç yazacak? 10 10 10 10 10 10 10 yazdı arkadaşlar. 9. Şu an parıldamadı. Hop, parıldadı. Ne çıkıyor? Ya kostüm ya. Ya o. Ya kostüm. Neydi? İyi.
biraz
Var arkadaşlar.
Bak arkadaşlar, bende Players var ve şu an gelmesine 5 gün falan var. Şimdi karakter yükselteceğim. Bu arada ben bir oynamıyorum çünkü bir hiç sevmiyorum. Neyse. Şuradakine bakalım. Belki ondan bir şey çıkar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün benimkiler açılmadı. Yarın akşam biz oynayacağız.
Arkadaşlar. Bu arada <clears throat> kardeşim neden oyuna girmiyor diyorsanız annem izin vermiyor. Çünkü o çok baktı. Yani birazcık çok baktığı için tabletine. Birazcık çok baktığı için ondan dolayı. Neyse arkadaşlar. Şöyle gelelim. Ya ulti denk gelmedi ki. Neyse tamam. Evet. Şimdi tekrar oyna diyoruz.
Maviye basın. Sonra da abim maviye basacak. Değil mi abi?
Hı hı. Bakın. Bu arada fark ettiyseniz benim bir tane dişi altın. Bakın. Altın bir tane dişi. <coughs> Gördün mü Asaf?
Evet. Benim bundan bir tanesi var. Değil mi?
Hı hı.
O da kardeşim yok değil mi?
Hı hı. Arkadaşlar belki Asaf'la oynadığım bir video gelir. Yani kardeşimle oynadığım bir video gelebilir her an. Her ana karşı dikkatli olmalıyız. Oh, arkadaşlar bu arada trenler 2000 vuruyor. Ya 2000 hasar vuruyor.
Öldü birisi.
Ya Janet ne yapıyorsun ya?
Ne? Sayış. Mavi mavi mavi.
Evet mavi. Mavi mavi demişim. İşte.
Mavi. Maviye basacaksın değil mi?
Tamam arkadaşlar sesini çok da açmayacağım. Çünkü sesini çok açtığım zaman şu oluyor. Oğlum ya bizim takım o kadar değil ama. Arkadaşlar kardeşim takımlarda aynı olan kişileri hep aynı diyor. Ve şimdi aynı dedi sessizce.
Ça ça yapacağım. Ço ço çe ça ço ça ça ço ça.
He, o da öldü, tek ben kaldım.
Ço ça pin Tin ton.
Ben.
Ton ton tin na pum pin.
Lan.
Tin tan tin.
Hayır, hayır. Arkadaşlar orada vuracaktım.
O sıkıştıydı.
O menzilim bitti. Gel lan Primo. Sen bitmedin mi şimdi? Bekle. Evet arkadaşlar. Efendim. Hı.
Abi.
Evet arkadaşlar. Ya uf arkadaşlar bunlar ölmüş ya. Başlayacağım böyle işe de.
Bir şey çıkma.
Of.
Abi. Bak.
Evet arkadaşlar. Videom böyle şey oldu, özür dilerim. Özür dilerim arkadaşlar. Sen karakterle oynamalıyım. Yorumlara yazın. Ve hatta sizin en sevdiğiniz karakter hangisi arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Evet. Mega kutu. <clears throat>
Açılacak.
Evet.
Aa, ben düşüyorum işte. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakalım kaç olacak. <clears throat> Arkadaşlar hani bir tane Rico hiper şarj kostümü gelmişti ya, onda kuzenime 21 mi ne bir şey yazmıştı. Yani 21 çıkmıştı.
Abi bu Star'da arkadaşlar bu Star'da her şey alabilsek çok iyi olurdu değil mi abi?
Evet ama hileli sini yükleyip hepsini alabilirsin. Ama hilelisi o kadar da iyi değil. Hani hilelisini yüklemeyin bence.
Ben iki tane.
Yani yüklerseniz boşuna.
Ben yükleyeceğim.
Yo, ben yükleyebiliyorum önce. Ama neyse.
Neden? Neden?
Ama sen yüklemesini bilmiyorum ki. O öyle Google Play'den yüklenmiyor.
Evet arkadaşlar.
Neden mi?
Mega kutu açacağız. Evet. Mega kutuyla karşınızdayım. Oo, bakın. İçi gözüküyor zıpladığında bakın. Hop. Haydi bismillah. 9. Belki bir şey çıkmaz. 9'dan çünkü çok bir şey çıkmıyor.
8,
7.
6, 5, 4, 3, 5, 2, 1.
Ya bir şey çıkmadı ki. Arkadaşlar. Bir şey çıkmadı ki.
Karakter çıkmadı. Ebru'lar birazcık oynamıyor. Gece saatinde Ebru'lar oyun oynuyor.
Ya sonra Ebru'su?
Tamam.
Arkadaşlar kardeşime bir şey dedim. Kardeşime bu buff'lardan şey çıktı. Ems. Bu. Sizde hangisi var yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizde hangi buff'ı var?
Bilbilecek.
Yorumlara yazmayı unutmayın. Ben de Shelly'ninki var.
Arkadaşlar. Ben hiçbir şey demedim.
Neyse bir bakalım buradan. Ya. Hı. Tamam bakalım. Bu arada arkadaşlar, arkadaş olmak için kod taratabilirsiniz. Evet, birazcık bekleyeceğim. Videoyu durdurup falan kod taratabilirsiniz.
Abim atıyor.
Ben bekliyorum. Arkadaşlar. Kod taratabilirsiniz. Ya da Glowing Gizli Kral yazarak arkadaş olabilirsiniz. Yani arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Ben herkesinkini kabul etmeye çalışacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar, abimin videosu birazcık kötü.
Yo. Sen hesabım bile yok.
Var.
Arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Daha fazla video gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın ve bye bye. Sizleri seviyorum.